Her çözümün ardında bir mühendislik zekası vardır. Her makinenin içinde bir hedef, bir ideal taşırız. Biz Dinamik Ünite, İzmir Kemalpaşa'da mühendislik gücümüzü sahaya yansıttığımız üretim çözümlerimizle yanınızdayız. Makine imalatı sürecinden başlayarak projelendirme, üretim, test ve devreye alma aşamalarının tümünü yüksek kalite standartlarında yürütüyoruz. Tesisat borulama sistemlerinde planlamadan montaja, paslanmaz çelikten karbon çeliğe, özel proses borulama çözümlerinden yüksek basınçlı hatlara kadar geniş bir portföyle hizmet veriyoruz. Makinelerinizin ömrünü uzatmak mı istiyorsunuz? Makine revizyon süreçlerimizle parça değişimi, performans optimizasyonu ve otomasyon güncellemeleriyle cihazlarınızı yeniden zirveye taşıyoruz. Standart çözümler yetersiz kaldığında devreye giriyoruz. Proses makine özel imalatı ile hurda balyalama preslerinden hidrolik sistemlere, talaş biriket makinelerinden mobil vinç ve konteyner sistemlerine kadar tamamen ihtiyacınıza yönelik üretimler gerçekleştiriyoruz. Sac işleme hizmetimizle CNC kontrollü plazma kesim, apkant kıvırma, hassas şekillendirme gibi işlemleri büyük ölçüde esneklik ve hassasiyetle sunuyoruz.
Ve tabii ki sadece üretmekle kalmıyoruz. Ürettiğimiz makineleri kurulum ve montaj ekibimizle sahada eksiksiz şekilde devreye alıyoruz. Elektrik, mekanik bağlantı, test ve devreye alma süreçlerini tek elden yönetiyoruz. Sizinle bir çözüm ortağıyız. Kalite odaklı, sürdürülebilir ve müşteri merkezli yaklaşımla çalışıyoruz. İzmir Kemalpaşa'daki tesisimize gelin. Süreçlerimizi yakından görün, birlikte tasarlayalım.